Arkadaşlar kaleden kaleye maç üçte biter. Emir geliyor. Emir vuracak. Emir dışarı gitti. Hasan. Küçük Hasan. Küçük enişte Hasan dışarı gitti. Emir. Emir dışarı gitti. Hasan o da dışarı gitti. Duvarla paslaştı. Dışarı. Şimdi küçük enişte. O da dışarı gitti. Maç üçte biter. Hala sıfır sıfır. Şut sırası Emir'de. Vurdu. Gol! Emir bir sıfır öne geçiyor. Çok güzel bir gol. Suyu çekti. Hasan'ın özgün Hasan üzülüyor. Bu ne? Devam ediyor. Hasan. Bakalım biri biri bulabilecek mi bu şutla? Hayır. Emir. Orala iki sıfır. Hasan. Gol. Hasan iki bir. Jude Bellingham hareketi. Emir üç bir yapabilecek mi? Maç, maçı bitirecek mi yoksa hayır mı? Top dışarı çıkıyor. Hasan iki ikiye geliyor. Hasan çok kötü vuruyor. Emir. Emir az farkla dışarı. Maç bitti. Emir üç, Hasan bir.